Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'li afet yetkilileri, Türk Sağlık Bakanlığı muhteşem bir iş çıkarıyor. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri, Hatay'da 100 yatak kapasiteli Sahra Hastanesi kurma çalışmalarına başladı. Antakya'da bulunan Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Hastanesi bahçesinde tahsis edilen alanda Amerika Birleşik Devletleri Hava ve Deniz Kuvvetleri'nde görevli 34 personel tarafından kurulan hastanede yoğun bakım ve ameliyathanede yer alacak. Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Kalkınma Ajansı Afet Müdahale Ekibi Başkanı Stephen Allen, gazetecilere yaptığı açıklamada, kurum olarak Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin bütün birimlerini afetlere daha etkin biçimde yanıt verebilmek amacıyla koordine etmekte görevli olduklarını anlattı. AFAD'la koordine halinde Adıyaman'a 160 kişiden oluşan ve köpeklerin de yer aldığı arama kurtarma ekibi yolladıklarını dile getiren Allen, şöyle konuştu: "Türk hükümetinin talebiyle ihtiyacı olan kişilere de yardım malzemeleri getirdik. Depreme müdahale etmeye çalışan organizasyonlara, kurumlara fon da sağlıyoruz. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı birimleri ile de koordineli halde çalışıyoruz ki daha etkin biçimde yanıt verebilelim." Türk hükümeti ile koordineli olarak yardım malzemelerini dağıttıklarını, Türk Sağlık Bakanlığı'nın direktifleriyle ve onlarla koordine halde çalıştıklarını vurgulayan Allen, afetin ortasında bile Türk Sağlık Bakanlığı yetkilileri muhteşem bir iş çıkarıyorlar, tüm ekipleriyle birlikte etkin bir biçimde çalışıyorlar, bizim için sizlere yardım etmek büyük bir onur, dedi. Allen ayrıca, zor zamanda kendilerine gösterilen yardımseverlik, arkadaşlık ve dostluk için Türk yetkililere teşekkür etti.